Merhaba arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar World Soccer Champs'in üçüncü bölümüyle sizlerleyim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Altay'la Altay takımındayız arkadaşlar. Arkadaşlar ligin bitmesine bir kırmızı kart yemiştik. Evet, bunlar vardı. Arkadaşlar Belediye S R K Belediyespor'a karşı biliyorsunuz ki ligin bitimine altı maç kaldı arkadaşlar. Ve videoya başlamadan arkadaşlar maçımıza başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, yorum atıp bildirimleri açmayı unutmayın ve ilk maçımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu takımı ben güzelleştireceğim demiştim ilk videoda. Ve öyle de yapacağım. Şu an geldiğimden beri iyi transferler yaptığımı farkındayım ama Doğukan Akdemir. Savunmada bir sıkıntı var. Güzel şeyler yapmama rağmen defans değil mi? Yok arkadaşlar, her yerim sağlam olsa da, tüm takım sağlam olsa da bir sıkıntı var gibi. Gördüğünüz gibi çok rahat gelip atıyorlar. Son maçlarda böyle olursa biz yani birinciliği kaptırırız. O benim için çok kötü olur. Hayır. Arkadaşlar S R K Belediyespor, Sakarya Belediyespor bizi şu an toz duman etti. Birinciye karşı kaçıncı bilmiyorum ama on kişi kaldılar. Bu bizim için bir şans. Kaan, Abedi Lutula arkadaşlar geliyoruz ama. Arkadaşlar bu video bilmiyorum saat kaçta izliyorsunuz ama ben bu videoyu sabah yani çok erken saatlerde çektiğim için çok sıcak değil ama yani çoğu videomu da bu saatlerde çekiyorum. Çünkü hava çok sıcak, çekemiyorum arkadaşlar. Hmm, sonra oyunu alayım. Köşeye bildiğiniz gibi transfer etmiştik arkadaşlar. Son videomuzda Volkan çevirdi. Aa, Osman, Osman Aksoy. Soner, Soner Yılmaz oynuyor arkadaşlar. Ben dünya olmuş bir gol. Osman Aksoy. Çok klas ama on kişi kaldı. on kişi de olsa Sakarya Belediyespor hala bir üstünlükleri var. Çünkü bir türlü gol atamadık ve dörde gidiyorlar. Hayrettince. Neyse şu an geldiklerinin hepsi gol oldu. Yine geliyorlar, yine geliyorlar. Bu sefer kesemedik.
Bu sefer atamadılar. Yani Koç, Andres Koç bugün maç çok iyi oynayamadı. Direkt buradan vursam ne olur? Kaleci aldı o topu ya. Nasıl alabiliyor kaleci arkadaşlar o topu ya? Maç bitti maalesef üç sıfır dört kaybettik. Ama hala on puanlı arkamızda var avaraj Ankaraspor ama sıkıntı. Giresun'a karşıyız. Maçta istek arkadaşlar maçımızı. İkinci maçımız başladı. Bu, bu, bu sefer büyük ihtimal lig biter arkadaşlar. İkinci lige büyük ihtimal çıkarız ama arkadaşlar bilmiyorum, on puan desek her üç, altı, dokuz, on. Arkadaşlar benim birkaç puan daha toplamam lazım ki şey olsun. Şampiyonluğumu ilan edeyim. Giresun'a karşı hızlı geliyoruz. Soner yine oyunda. Soner! Güzel yaklaştık gol arkadaşlar ama atamadık bu sefer güzel bir şekilde. Kaan, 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 Kaan Akıncı attı. bir sıfır olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoyu dediğim gibi erken saatlerde kesiyorum. Çektiğim için bazen videoyu durdurabilirim. Böyle ortadaki geliyoruz arkadaşlar. Abedi Lutula. Lutula. Güzel gol. Oradan güzel bıraktı Lutula ve gol. iki sıfır elli yedinci dakikada iki sıfır öne geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar lig bir türlü bitmedi. Eğer bitmezse bu videoda da yani yeter diyeceğim ve ligi bitireceğim. Öyle bir dördüncü videoya geçeceğim arkadaşlar. Çünkü üç bölüm attım arkadaşlar ve hala bir ligi bitiremedim. Vurdum. Andres Koç kaptı topu. Altay. Tekrar geliyoruz. Forvat. Soner Yılmaz'a güzel çevirdi. Asist Forvat. Gol Altay. Yani Soner. Kaan. Güzel şut çektik arkadaşlar ama gol gelmedi. üç sıfır öndeyiz ve dörde geliyoruz. Şimdi Soner bugün hat-trick'e gidiyor. Soner hat-trick! Arkadaşlar hat-trick yapıyor Soner bugün. Evet, sanırım bitiyor. Hayır. Abi var. Kaan Akıncı da atmış. yetmiş üç puandayız. on puan arkamızda ama Ankara Spor var arkadaşlar. En iyi on bir dediğimizde Soner Yılmaz hala on birde. Devam edelim. Maç atla diyelim.
Leclerc. Evet arkadaşlar iki bir tamam. Leclerc her atla dediğinde gol atıyor. Gol krallığında aa! Osman Aksoy son maçlarda oynamadı diye Sitto'dan yirmi dokuz golle geçmeye asistlerde yokuz direkt. elli asist Hüseyin Nur ne yaptın? Çok fazla asist yapmış. B grubunda daha iyi aldık. Arkadaşlar. Şimdi başlamadan önce daha nasıl oyuncular gelebilir yazın. O elli dokuzluk iki yüz altmış diyor ya. Ee, yanlışlıkla basıyorum. Hemen devam edelim. bin dokuz yüz altmış bir Trabzon'a karşı maçımız başladı. Altay hızlı geldi. Soner artık oyunlarımızda. Osman Aksoy son günlerde gol atamayınca, formada düşünce ben artık Soner'i oynatıyorum arkadaşlar on birde. Gol Soner. Son maçlarda daha iyi şut çekmeye, daha çok gol atmaya başladı böyle arkadaşlar. Dakika on altı. Hemen Trabzon geri geliyor. Hızlıca tekrardan beraber iyi bulmak istiyor. Ve buldu da. İsmail Can geriye sektirdi ve golünü attı. bir bir hemen geri geliyoruz. A B D Turan. Soner. Soner. Direkt ve Fatih sert uzaklaştırdı. Yaklaştık gole ama olmadı bir türlü. iki bir yapabilecek miyiz? Arkadaşlar ilk yarının son kısmında yapamadık. Osman Aksoy girsin. İkinci yarıda Osman Aksoy oyunda. bin dokuz yüz altmış bir Trabzon. Göktuğ Açar dışarı attı. Arkadaşlar bu oyunu oynuyorsanız hangi takımlarda teknik direktörsünüz? Oyuncularınız nasıl? Hangi takımdasınız? Yazabilirsiniz yorumlar arkadaşlar. Yorumlarımız açık. Volkan! Çok iyi gol. üç bir. İkinci yarıda bir uçuş. Osman Aksoy atamıyor değil mi ya? Osman'da bir düşüklük var. Yani uzaklaştırdı. Soner artık oynuyor. Altay tekrar geliyor.
Arkadaşlar maçımızı devam ediyoruz. dört bir kazanıyoruz. Osman ikinci golümüzü atmış. Şöyle asistlerde yokuz. Kötü maçta iki asist yapmış. Esnafı skor gol arkasında on yok. İki maçımız kaldı arkadaşlar. İki maçı da hızlıca geçsek keşke. Arkadaşlar son iki lig maçımız. Sonra ligimiz bitiyor. Hızlıca başlattım maçı arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Oradan iyi bir pas geldi. Çevirdi Abedi Rotula. Orada bir Soner. Abedi Rotula. Soner gol. iki bir sıfır. Arkadaşlar isterseniz ben buraları hızlıca geçeyim arkadaşlar. Hani bu maçı geçeyim arkadaşlar. Öbür maçta hep beraber oynarız. Abedi Rotula sakatlandı. Onun yerine Kaan Akıncı'yı alayım. Arkadaşlar öbür maçta görüşmek üzere. Arkadaşlar çıkmalıyım. Eee Yok, Yılmaz Kılıç pas bırakmadı. Geri döndü. Eyvallah artışı son maçımıza hemen çıkalım. Hadi gidiyoruz. Altay Soner. Soner Yılmaz. Son maçımızda şampiyon oluyoruz. Sonlara gideceğim. Kupamızı almadık hala. Biz kupamızı almak için geçiyorum arkadaşlar bunları. Hmm. Final varmış. Hemen burada herhalde kazan. Kupayı kazan. Sarıyer yok. Evet arkadaşlar, Horvat. Horvat. Görüşürüz. Horvat arkadaşlar. bir sıfır öne getiriyor. on ikinci dakika. Gol muhteşem. Altay bir sıfır geçiyoruz. Kupayı kaptırmak istiyoruz. Finalde derken Sarıyer. Hızlı geliyor. Hayır. Hayır yapma. Koç. Ve geri ikinci yarı hemen başladı. Arkadaşlar aynı anda devam ediyoruz. Andres Koç.
Altay şu an bir sıfır önde. Orada bıraktı Bilal. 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 Sonra Mehmet Arslan uzaklaştırdı. Arkadaşlar, World Soccer Champs'in devamını istiyorsanız like, kanalımıza abone like atmayı unutmayın. Arkadaşlar iki abone olmuşuz. iki abone gelmiş. Bu kadar video yapmamıza daha fazla abone gelebilir. Ee, bunu da kazanarak üçüncü kupa şampiyon oluyoruz. on dokuz otuz altı kupada, üç yüz otuz altı kupada birini kazanmış oluyoruz. Çok iyi bir başarı arkadaşlar. Hmm. Bakayım kısa. Arkadaşlar. Evet, kazanıyoruz. Dünya Kupası kazanan en yaşlı oyuncu. Kenan bin dokuz yüz seksen sekiz zafer kazandı. kırk olan Dinozof'tu arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelin. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz diyorum ve bay bay.